Beyin e, haz odaklı çalışan bir yapıdır. Dopamin hormonu beyinde haz yaratan bir hormondur. Dopamini beyin nasıl e, salgılar? İlki, e, bugün iki farklı şeklinden bahsedeceğim. İlki, e, sürekli aynı şeyleri düşündüğümüzde de overthink dediğimiz durumda e, dopamin salgılanır. Bu durum kişiye zarar verir. E, kişinin beynine zarar verir. Yani çünkü aynı olumsuz düşünceleri sürekli düşündüğünü, düşündüğünde unutkanlık, ruh sağlığı problemleri, beynin esnekliğinin yok olması gibi durumlar oluşmaya başlar. İkincisinde ise kişi yeni bilgiler öğrenip bu bilgileri daha kalıcı hale getirmek için tekrar ettiğinde de dopamin hormonu salgılanır. Ve aslında yeni bilgiler öğrendiğinde kişi yeni bağlantılar kurulmaya başlar ve beynin esnekliği artar. Beynin esnekliğinin artması demek kişinin ruh sağlığının iyileşmesi, işte yeni bir ortama girdiğinde, yeni bir deneyim yaptığında ya da stresle baş etmeye çalıştığında bunlara adaptasyon yeteneğinin artması demektir. İki durumda da dopamin salgılanıyor. Tabii ki kişinin ruh sağlığını iyileştiren şey yeni bilgiler öğrenip bu bilgileri tekrar edip beyinde yeni bağlantılar oluşturmasıdır.